Merhaba sevgili koçlar. Miras, tazminat, kredi, nafaka gibi hisseli paralarla mali yükümlülükler nedeniyle baskı ve sıkıntı hissedebilirsiniz. Hukuki süreçleri doğru analiz etmek için bazı uzmanlarla görüşmeniz gerekebilir. Otorite kavramları ve devletle bağlantılı bürokratik işlerde ilgilenebilirsiniz. Bugün yirmi bir Kasım iki bin on dört Cuma, Venüs günündeyiz. Ay gün boyu Akrep Burcu'nda kapanan fazda olacak. Yarın doğacak yeni ay öncesinde yaşamımızdan çıkarmak istediğimiz, tamamlanması gereken konulara odaklanabiliriz. Akrep Burcu'nda ilerleyen Merkür, Oğlak Burcu'ndaki Mars'la sekstil açı yapacak. Fikirlerimizi organize olarak kararlı ve pratik bir şekilde uygulayabiliriz. Derin duygu ve düşünceler özellikle iş, kariyer ve maddi konularda pratik uygulamalar yapmamıza imkan verebilir. Yaşamımız, duygu ve düşüncelerimizle ilgili farkındalığımız artarken ruhsal arınma ve dönüşümler yaşayabiliriz.